Kaplumbağa. Ne kurbağası? Kaplumbağa.
Bazen şunlara kurbağa dedin ya.
Ya kurbağa, kurbağa da vardı da. Çok güzel.
Bakar mısın ya? Kaç tane var hem de?
Baya baya.
Karette marette bunlar.
Ya yapma.
Nazo. Müze kart bir sefer daha.
Hayat kurtardı. E, Mamure Kalesi.
Kolay gelsin.
Mamure Kalesi'nin girişi yirmi T L'ymiş kişi başı. Vermedik. Gerçekten gördüğüm en büyük, en geniş kale yani şu an.
Ne yapacağını bilemiyorsun değil mi şu anda?
Şaşkınım. Evet evet şaşkınım yani hani çok büyük, daha bir de o taraflara doğru gidiyor.
Oo kuzu. Ne yapıyorsun gene?
Fransız dostlarımızla kahve keyfi yapacağız.
Allah Allah.
<laughs> Birazdan
Nereden buldun ya? Türkler bitti, Fransız'a mı geçtik?
arkamızdalar, şuradalar. Birazdan onlarla kahve içeceğiz.
Vay.
Aha. Şimdi şey, dün İncekum'a geldik. Silifke'nin girişinde bir yerde. Buraya geldik. O da bize sağ olsun yer gösterdi. Ondan sonra biz de hadi duralım burada dedik. Nasıl olsa yağmur yağacak falan. Bugün yağmur bekliyoruz. Onlarla da konuştuk ama nasıl konuştuk? <laughs> Translate'le, Fransızca yok ki. Onlarda da Türkçe yok. Şimdi kahvemizi yapalım, gidelim. Onlar da Türk kahvesi bekliyorlar bizden. Şimdi kahveyi yapacağım.
İzin verirlerse çekim yapalım içeride.
Ay ne güzel olmuş. <laughs> Çünkü çok büyük karavan.
İyi hadi bakalım.
Tamam.
Nazo, çağırdılar bizi.
Hı. Hadi gidelim.
Hadi bakalım nasıl anlaşacağız.
Trans, translate'in canını seveyim ya.
<laughs>
Alors, déjà, il y a ça.
Uh. Uhu.
Wow.
Voilà.
Çok güzelmiş burası. Güzel. Nice.
Après, là,
Oo.
Nazan buraya ben sığarım herhalde.
Oo. Bizim, bizim karavan bu kadar zaten.
Çevir.
la scooter,
Scooter.
là.
Ya. Okay.
Botte, moteur là-bas, botte,
Hı hı. Motor, boat. Ha, fish.
canne à pêche.
Bizim karavan bu kadar.
Un, un peu bazar, hein. Et chauffage, chauffage central.
Hı hı. Hı hı.
C'est notre caravane.
<laughs> Bizim karavan.
Ok.
Vay, süper, süper. Big karavan.
Ce qu'il y a, il est sale, hein. Allez.
Oo.
Valla dil bilmeden de dil bilmeden de karavan anlatımı yapmıyor değiliz ha Nazan.
Gel. Vallahi.
Il deux.
Ha, mutfak.
Ok.
Evet. Hı hı.
Ah, ouais. Là, c'est la poubelle.
Hı hı. Hı hı.
C'est le gaz.
Gaz. Vay.
Hein? Le four.
Şimdi hanımefendi her şeyi anlatıyor.
Of, fırın var.
<laughs>
Fırın var.
Vay.
Ça, Gouzel. Ah ouais,
Hı hı.
Hmm.
Gouzel. Hein.
Fırın.
Ah, c'est le...
Et frigo.
Ok.
Buzdolabı.
Oui.
Doğa dometik buzdolabı.
Ouais. Automatique.
Hı hı.
Ouais.
Hı hı.
Uh-huh.
Hmm, iki gözlü buzdolabı.
Ça, c'est la télévision.
Télévision.
Televizyon.
Voilà.
Hmm.
Voilà.
Geçelim şöyle.
Geçelim.
Hı hı.
Ah oui.
O sistem burada.
C'est ça. Ah, c'est, c'est,
Evet.
Hı hı.
Aa.
c'est... Là, euh, bon,
Ouais, il y en a partout. Il y en a partout.
Va va.
un, deux, trois, c'est, c'est plein.
Il y en a partout, il y en a partout.
Of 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 of.
Harikasınız. Süper.
Of.
Là, ici.
Ça, ça se baisse.
Aynı.
Yatak.
Evet.
Lève le
Pour dormir.
Bed.
machin.
Hı hı.
Hymer'da gördüğümüz yatak gibi.
Voilà. Ça.
Hı hı.
Au chouchouk.
Chouchou, vous
Chouchouk
Küçük.
mangez grave.
ou monsieur,
Bah, personne.
Hmm.
madame.
O kokpit ya burası.
Ah oui, ici, c'est comme ça.
Wow, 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 wow.
Gerçekten.
Kepenk.
<laughs> Ça, c'est... Tu devrais montrer là, pour de,
Evet, evet.
C'est facile.
Hı hı.
euh, monter les rideaux.
Eh?
Monter les rideaux. Hein.
Ah, je veux monter. Ouais, mais la glace, elle est dégueulasse.
Hı.
Hein.
Ah, ça va, c'est...
Of, deri koltuk.
Evet.
Ah.
Hmm.
Panorama. Ah.
Panorama.
Panorama, evet.
Ah.
<laughs>
Ah.
<laughs> Süper.
Ah. Ah ouais.
Oo.
Hmm.
Ça, c'est euh, ici, là.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Coffre, coffre, coffre.
Hmm.
Rangement. Hein.
Four person?
Hein?
Hein?
Four person?
Oui, euh.
Oui.
Four people.
Ah, on peut s'asseoir.
Ha, altı
Oo.
Juste
kişilik yemek yeniyor ya.
Pour manger.
là, ici.
Hı hı.
Evet.
<laughs>
Oo.
Ah. Ah ouais.
Süper.
Di- This bed?
Il y a...
This is bed?
Euh, ça aussi, chouchouk. Chouchouk.
Küçük, ha, küçük.
On enlève là, ici, là.
Ha.
Chouchouk.
On peut, on peut faire un lit avec ça.
Ou alors, euh, oui.
Hmm. Hmm.
Aussi.
Yatak oluyor.
Là.
Evet.
Hı hı.
Ah, c'est bon. Ah, c'est Chichak.
Hı hı. Bu araç kaç yılında yapıldı?
Brain.
Evet.
En quelle année a été fabriquée cette voiture?
En deux mille cinq.
Hmm, bir dakika.
En deux mille cinq et nous l'avons eu en deux mille neuf d'occasion. Et il se rebaisse.
Evet.
Hı hı.
Dedi ki iki bin beşte ve iki bin dokuzda kullanmışlar. Alım yok, iki bin dokuz, bir dakika. iki bin dokuzda kullandı. Çeviri ya, çeviri. <laughs>
Et tu fais voir les coffres?
Et ah ouais.
Tu fais voir les coffres?
Là, il y a du coffre.
Les coffres?
Les bouteilles d'eau.
Bu araç ne zaman yapılmış?
Oo.
Oui.
Hmm.
Là, c'est coffre.
Hı hı.
Aussi.
Quand ce véhicule a-t-il été fabriqué?
En deux mille cinq.
Et iki zéro zéro beş.
Pardon.
iki bin beş.
Ha, iki bin beş yapımı.
Okey.
Ah ouais, ouais, ouais.
Ha, tamam. Okey.
Vallahi biz
Attends,
Là aussi.
Fransızcayı, Jean-Pierre'ler
sors-toi.
Oh oui, vas-y.
e, <laughs> Türkçeyi sökecekler Nazan.
Ha. Gerçekten.
Voilà.
Oo!
Saklama alanlarını görüyorsunuz değil mi?
Ah, oh.
Harika. Harika.
Süper. Burada da evet.
Ah, ça, c'est
Süper.
Hı hı.
C'est électrique.
Hmm. Elektrik.
Hı hı.
électrique.
Hı hı.
Kilowatt,
Euh, brosse.
Ouais,
e, watt.
Euh, ouais.
ouais, ouais.
Wow, çok
Ouais, ouais.
Si on veut.
güzel.
Hı hı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Après, il y a là.
Ah, et tu peux voir le gaz.
Güzel.
Hein?
Hmm,
Le gaz.
Hmm.
kapı.
Siz geçin, ben o tarafa doğru geçeyim.
Ah, là, il y a chauffage central.
Là, c'est chauffage central. Voilà, ça, chaudière.
Oo, okey.
Et ici, là, ici, là, radiateur.
Hı hı.
Radiateur.
Evet, evet.
Ha, kale, ha, kalorifer var. Kalorifer sistemiymiş.
Ouais, calorifère.
Aynen, aynen.
Ouais.
Et là, chauffage, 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 chauffage.
<laughs> Partout.
Hmm.
Là-bas, là-bas, partout.
Her ne kadar anlatmaya çalışsam da anladıktan sonra idrak edip size anlatmaya çalışıyorum. Kusurumuza bakmayın lütfen.
Fransızca hiç bilmiyoruz. O yüzden böyle çatır çatır gidiyoruz yani.
Telaffuz etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Là-bas, chauffage aussi.
Gel. Bakayım. Evet.
Hı hı.
Voilà, toilette.
Ha, tuvalet. Banyo.
Tuvalet.
Ouais.
Attends.
Hmm.
Banyo. Aa, banyo burası.
Ah, voilà. Douche.
Ha, duş.
Douche.
Tuvalet. Burası tuvalet.
Oui.
Thetford.
<laughs>
Thetford artık biliyoruz. <laughs>
Pareil, oui.
Harika.
Evet.
Et ici, là, euh, on fait.
Süper.
Aa.
Si on ferme. Oh, voilà. Ici.
Madame,
<laughs>
Oh là là, oh, on ménage.
madame. Attends.
Oh. Là. Voilà.
Aa.
Tchouchouk. Là-bas.
Evet.
Ah. Ah.
Madame.
Kapılar kapanıyor. Burası banyo tuvalete dönüyormuş.
Voilà. Voilà.
Evet.
Tranquille. Ouais.
Ah, et moustique.
Oh.
Moustique, moi.
<laughs> Moustique.
Installé le fil. Moustique là-bas.
Aa.
Et moustique là aussi.
<laughs>
Là.
Aa.
Comme ça, branché.
Hmm, sinekten
Moustique capote.
Sivrisineğe.
sinekten kurtulmak için
Comme ça. Non.
Evet.
<laughs>
Sinek, sinekler için çözümü çok
çözüm.
Et.
başarılı. Çok güzel.
Pour.
Oo, şapkaları görüyor
Oui.
Şapkalar.
musunuz?
Oui.
Monsieur. Monsieur.
O
<laughs>
<laughs>
Pour.
Harika. Çok güzelmiş.
çok güzel.
Vallahi.
Et là, pour madame.
Hı hı, aynamız.
Bana. <laughs> Güzel, çok güzel.
Süper.
Voilà. Ici, il y a pour mettre. Là, c'est pour.
Vay.
Euh, oui, oui, pour le linge.
Çamaşır. Hı hı.
Là, ici, c'est un tiroir. Ok.
Vay.
Ok. Partout, hein. Là, partout.
Là aussi. <laughs>
Oo, bir sürü bir sürü, evet.
Attends.
Okay.
Harika.
Il pleut.
Çok geniş.
Oh, je crois qu'on va pas y aller.
Oh bon, oh, si, hein.
En, en uzun kısmı diyor, en zor kısmı dönüşte,
Il pleut. T'entends pas?
Oui, mais on va pas faire un carton, on vient d'en
seyahatlerin dönüşlerinde
Ah oui, oui.
voir un.
bunu boşaltmak, tekrar doldurmak, bu çok zor oluyor diyor. E, normal zaten araç çok büyük, her yerinde saklama alanı var. Gerçekten çok keyifli, ferah bir de.
Hı hı.
Biz beğendik valla. Eski falan değil yani, şu manzaraya bak, resmen uçak kokpiti gibi. Vallahi süper.
Süper karavan.
Aa, Fransızca bilmesek de böyle translate'lerle çatır çutur anlaşıyoruz. <laughs>
Yani biraz harala gürele bir çekim olsa da aslında e, anlaşılabileceğini anlatmaya çalıştık biz biraz bu videoda.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Umarım hoşgörünüze sığınıyoruz.
Evet.
Ee, insanlarla tanışabilmeyi ve e, ilişkilerimizi geliştirmek için neler yaptığımızı görüyorsunuzdur.
Evet. Fransız olmalarına rağmen Türkiye'yi karış karış gezmişler arkadaşlar. yirmi yıldır Türkiye'ye gelip gidiyorlar. Ay, sadece Türkiye değil, birçok ülkeyi de gezmişler böyle. Ee, o yüzden, e, seviyorlar ve her şehirde bir arkadaşları olmuş. Düğünlerine katılmışlar. Ee, her geldiklerinde görüşmüşler. O yüzden seviyorlar. Ee, bizde de gayet güzel, sıcakkanlı arkadaş oldular yani. Ee, biz de onları çok sevdik.
Neyse bakalım Jean-Pierre anlatacak şimdi bir şeyler bize Fransızca.
Peki. Evet, tamam. Tamam.
Médoc.
Neresi?
Ici.
Burada.
Ici.
Hı hı.
Là.
Hmm.
Şurada.
Burada yaşıyorlarmış.
Evet.
Çok güzel.
Jean, evet evet.
Bordeaux.
Burada da bir sürü şey var. Ee, yer var, şehirleri.
Şehirleri, evet.
Paris.
Yani ş-, şurası.
Paris, là.
Hı hı.
Paris.
Chouchouk, Marseille.
Hı hı. Çocuk.
Chouchouk, Paris.
L'Île-de-France, là. Paris.
Hı hı.
Hı hı. Çok güzel.
Si vous venez en France, nous serons ravis de vous recevoir à Montalivet.
Il faut, il faut leur mettre l'adresse.
Je vais vous donner notre adresse. On ne sait jamais.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Hein?
Aa, şu da şurada dursun inşallah.
Hein?
<laughs> Fransa'ya.
Et vous pouvez dormir et tout.
<laughs> Nous vous ferons découvrir de très jolis coins.
Dormir, no problème.
Çok güzel, kesinlikle sağ olun. Evet, evet.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
<laughs>
Tu veux le stylo?
Le tout, c'est de bien nous prévenir avant qu'on ne soit pas en voyage. Le tout, c'est de bien nous prévenir avant que l'on ne soit pas en voyage.
Ha, evet, bütün mesele evet size haber
Okay.
En général,
vermek.
Okay.
Okey.
juin,
Okay.
Hein.
juin, juillet,
Donne-moi le papier.
mai, juin, juillet.
Hein. En principe, nos problèmes, euh, nos problèmes, mai, juin, juillet, début août.
Hmm.
Hı hı.
Haziran, Temmuz, Ağustos başı. Evet.
Şimdi sizin telefon numaranızı kaydederiz. Gelmek istediğimizde mutlaka sizi arayacağız.
Je, je...
Maintenant, nous allons enregistrer votre numéro de téléphone et nous vous appellerons certainement quand vous voudrez venir.
Hmm.
Murat, Euro ne, ne kadar olur biz gidene kadar?
Allah kerim.
Bu arada dışarısı da böyle hafif yağmurlu. Şu ilerisi de, şu ilerisi de Silifke. Şu an tam görünmüyor.
soixante et un.
Silifke'ye yakın İncekum'dayız.
Un G P S.
Hı hı. Müthiş bir iletişimleri var kendi aralarında.
Ouais, mais s'ils viennent en avion, euh, Bordeaux.
Bah, et, non, mais ils prendront la voiture.
A- adres mi veriyor?
La voiture, la voiture de Laurent.
Evet.
Adres veriyor.
De quoi?
La, la voiture de Laurent.
G P S'e girmemiz için, navigasyona girmemiz için adres yazıyor şu anda.
Allah'ım, Fransa'da evim oldu. <laughs>
Euh, téléphone France.
Hı hı.
Ah, c'est par le plus
zéro six. Ah.
Da biz Fransa'ya nasıl gideriz?
euh, zéro trente-trois
Buraya nasıl geldiysek oraya da biraz daha pahalıya gidiyoruz ama gidilebilir.
Ben yine Stuttgart'a basayım mı Murat?
soixante et un, soixante-trois, soixante-cinq.
soixante, soixante, soixante-trois, soixante-cinq.
Görüyorsunuz arkadaşlar, bir şekilde anlaşabiliyoruz.
soixante.
Wow.
İlla dilini bilmemize gerek yok.
Oh, euh, merde, je sais plus mon numéro de téléphone.
Evet.
Euh, zéro cinq
Hı.
Pourquoi zéro cinq? C'est zéro six.
Sadece verdiğiniz enerjiyle alakalı.
zéro six onze soixante.
Evet.
Oui, c'est ça. Je ne me fais tromper.
soixante, soixante-trois, soixante-cinq.
soixante, soixante-trois, soixante-cinq.
Bu arada biz Türk, Türk kahvesi yaptık.
Voilà.
Bizim arabada içtik ama o kadar
Ça, c'est téléphone France.
Hı hı.
küçük bir karavanımız olduğu için tabii dördümüz zor sığdık. <laughs> Onu çekemedik
Ok?
Okay.
arkadaşlar.
Voilà.
Aa, evet, teşekkür ederiz.
Ça, c'est euh, Monique.
Hı hı.
Euh, c'est comme, euh, je sais pas comment, à refaire, par exemple.
Hı hı.
Et Delru, c'est Familia. Famille.
Hı hı.
Ça, c'est l'adresse.
Surname. Hı hı.
Voilà. Ok. Qu'est-ce qu'il faut que je leur donne encore? C'est tout. C'est tout. Hein? Ok. Ok.
Voilà.
Ben de yazayım o zaman.
Evet.
Mail adres, normal home adres.
Ça, c'est à Istanbul.
Hı hı.
Moi, d'accord.
Hı hı.
İ- İnternet adresimizi de.
Hı hı.
Hein? Ça, c'est mon email.
Hı hı.
Email. Monique point delru
La, La Poste, okey.
arobase laposte point net.
Net. Okey.
Voilà, ok. Voilà.
Ee, teşekkür ederiz. Biz müsaadenizi istiyoruz. Karavanımıza geçiyoruz. Her şey için çok teşekkürler tekrardan.
Merci, nous demandons votre permission, nous passons à notre héros, merci beaucoup pour tout.
<laughs> Merci.
<laughs>
Ok.
<laughs>
Merci à vous. Euh,
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben yine söyleyeyim. Daha sonra yine görüşürüz diye.
Hı hı.
Hmm. Gitmeden önce de daha sonra da yine görüşüyor oluruz.
On se verra avant et après.
d'accord. Ok, ok.
Evet. Komşumuzu da gördünüz. Çok tatlı değiller mi?
Kesinlikle öyle.
Şey, bir söyler misin? Ee, arkadaşlarımızın yaşlarını.
Evet, Jean-Pierre seksen iki yaşında, Monique yetmiş sekiz yaşında ve hala dipdiri, gencecik gezme ruhuyla yollardalar.
Hı hı.
Umarım biz de o yaşlarda bu ruhla yollarda olabiliriz.
İnşallah. Gerçekten çok, e, duyunca çok şaşırmıştık ve o kadar yolu gelmişler. İtalya üzerinden gelmişler.
Ya bizim için çok güzel bir deneyim oldu.
Evet.
Yani tamam, kendi ülkemizdeyiz, kendi insanımızla sürekli konuşuyoruz, bir şeyler aktarıyoruz ama başkalarından bir şey alabilmek, dilini bilmeden bir şeyler yapmaya çalışmak çok daha keyifli hale geldi, çok güzeldi.
Hı hı. Bir de çok yardımseverlerdi. Benim çok dikkatimi çekti o. Ee, geldiğimizden beri sürekli bir şekilde bize yardım etmeye çalıştılar. Yer gösterdiler.
Yani elektrikte problem oldu, ona baktık, bir yerden elektrik almak zorunda kaldım, onun için kablo çıkarttı falan. Yani gerçekten koşturuyorlar. seksen iki yaşında bir insan için müthiş bir enerji var ve çok aktifler hakikaten.
Hı hı.
Tekrardan çok selamlar onlara.
Hı. Peki.
Gel de delirme. Allah'ını seversen suyun berraklığına, güzelliğine bak. Bir de denizin içerisinde bıraktıklarına bak. Ne denir buna? Ne denir? Siz söyleyin. Ben diyecek bir şey bulamıyorum çünkü. Bunu çöpe atayım diye.
Tamam. Şuranın ne olduğunu anlatır mısın? Şuradaki.
Burası NATO limanı diye geçiyor. Ee, Mersin'e yaklaşık Silifke'ye on sekiz kilometre, yirmi kilometrelik bir mesafedeyiz. Az kaldı Silifke'ye varmamıza. Burası NATO limanı, askeri bir bölge. Bizim bu gaz arayan gemilerimiz, e, Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet Han, artık neyse e, isimleri. Onlar bazen buraya gelip bakıma alınıyor. Burada Akdeniz'e çıkmadan önce son kontrollerini yapıp, düzeltmelerini yapıp yola çıkmaları sağlanıyor. Çok kullanılan bir yer değil ama bizim gemilerimiz burayı kullanıyor. Bana söyledikleri bu.
Hmm. Hmm, peki. Burası İncekum diye geçiyor değil mi?
Evet, İncekum plajındayız. Burası şu anda e, yolları kapatılmış tek bir taraftan. Tüneller açılacak çünkü burada. Mersin-Antalya tünellerinin e, hemen hemen yarıya yakını yapılmış.
Birleştiriyorlar değil mi?
Bazı kısımları var. Tüneller yapılmış. Yolların birleştirme işlemi devam ediyor. O yüzden burada da yol çalışması var. Ama inanılmaz bir doğası var.
Gerçekten tertemiz ya. Suyun güzelliği. Yağmadı. Yağmur yağmadı.
Yağdı da biz duymadık.
Ya da biz durmuyorduk. O da olabilir. Biraz yürüyelim hadi gel.
Jean-Pierre ve Monique'le ilgilenmekten yağmuru kaçırdık.
<laughs> Hadi biraz yürüyelim. Günaydın. Dün ben dedim değil mi yağmur yağmadı diye. Şu an öyle bir yağmurla karşılaştık ki. Şuradan bak su almış. Görüyor musun?
Evet.
Neyse onları da halledeceğiz artık.
Ve ben sana ne demiştim? Deme.
Tamam ya demiyorum.
Yağarsa fena yağar diye.
Tamam demiyorum. Çok hazırdım ama ya gitmeye. Her şeyi toparladım. Ama bizim gitmek yani bizim gitmemiz lazım.
Gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Akşam yemeğimiz yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Bir stok yap, yapmamız lazım.
Gideceğiz, gideceğiz.
Bir de Vedalaşamadık Fransız arkadaşlarımla. <laughs>
Onlara da veda edeceğiz. Hafiflesin.
Evet. Onlar da camdalar.
Jean-Pierre Lemonique'le vedalaşacağız.
Monik, evet.
Sonra yola devam.
Neyse, adreslerimizi de telefonlarımızı da verdik birbirimize. Biliyor musunuz, ilk defa karavanımıza bir misafir oldu, bir aile misafiri oldu. Onlar da Fransız oldular. <laughs> Global olmak ümidiyle nerelerden nerelerden yazmaya, yazmaya başladılar. Çok teşekkür ederiz herkese. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda çok güzel yerlerde olacağız. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.